Selamünaleyküm dostlar, merhaba, ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz dostlar. Bugün günlerden 29 Temmuz 2023. Şükür Allah'a harmana kavuşuyoruz dostlar. Tarlalarımıza ilk biçer girecek. Birazdan traktörle tarlamızın yanına gideceğiz. Ben romorku traktörümüze taktım arkadaşlar. Haber bekliyorum. Ufak tefek işleri yapıyoruz. Çadırı falan ayarlıyoruz. Umarım tüm çiftçilerimiz için bereketli bir sezon olur. Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin diyoruz. Şimdi yola düşelim arkadaşlar. Bakalım biçer işleri nasıl oluyormuş. İyi seyirler. Evet dostlar, tarlaya doğru gidiyoruz. Bu arada babamlar da geldiler. Bilmiyorum sesim şu an çıkıyor mu ama biçerin işi bitmiş, bizi bekliyor. Tarlamızın yanına geldik. Ümit abiyle beraber biçeceğiz. Bu mevkideymiş. Biraz işim kaldı dedi. Geliyor arkadaşlar. Buraları biçeceğiz nasip olursa. Şu an bekliyoruz. Traktörümüze de koştuk romorkumuzu. Demiştim daha önceki videolarda arkadaşlar. Kapakları çıkarttım.
Hocam merhaba.
Merhabalar abi, ne yapıyorsun? Sağ ol abi, Allah razı olsun. Devam. Hacı gidiyor. Hı. Ümit abi kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Vallahi harmana girdik şükür.
Şükür kavuşturana.
Aynen vallahi.
Sana biraz torpil geçelim. Biraz daha tabandan bir şey.
Vallahi çok iyi olur. Herhalde bu sene dereden kazanamayacağız. Saptan var kazanalım.
Sap da fark etmiyor. Mazot pahalı.
Doğru.
Sıkıntımız büyük. Günden güne. Şimdi çiftçilere de bir şey diyemiyoruz.
Evet.
Sıkıntı had safhada.
İnsanlar piyasayı belirledik.
Evet.
İşe başladık ama maalesef ki günden güne gelen zamlardan dolayı çiftçimiz de zor durumda, biz de zor durumdayız.
Evet. Maalesef.
Sıkıntı büyük.
Allah kolaylık versin herkese.
Abi buğday para etmiyor, görüyorsun işte.
Evet.
Ofislerdeki sıraları belli.
Ofis randevu vermiyor ya.
Evet, maalesef. O da kotan varsa alıyorsun. Kotan yoksa alamıyorsun ki.
Evet. Vallahi benim kota var, 18 ton gösteriyor ÇKS'li yerlerinki. Ona rağmen yeşil günü görüp de alabilene aşk olsun yani.
Aa, o da günde yarım saat açıyorlar.
Doğrudur. Bana denk gelmedi vallahi.
Yarım saat. Günde yarım saat. Burası tarlanın alt başı ama biraz davar girmiş buraya. Koyunlar girmiş aşağıdan.
Girmiştir. Hep burada oturuyorlar ya.
Evet, sıkıntı had safhada. Hocam ne mahsul olmuş maşallah ya.
He?
Çok güzel mahsul olmuş ya.
İnşallah. Vallahi çok anlamıyorum. Her türlü işini kendim yaptım bu sene abi buranın da. Birkaç eksiğimiz vardı.
Yok.
Onu da bu sene öğrendik.
Şeyi denk düşmüş. Gübresi denk.
Değil mi? Hop. Amin amin baba.
Güzel tozu yedik. Maşallah Ümit abi güzel biçiyor. Alttan alttan biçiyor. Özellikle dikkat edeceğim dedi. Yani kendisi de çiftçilik yaptığı için bu işi biliyor. Çiftçinin nasıl emek harcadığını. Yani şu tarlaları 15 ay önce nadas ettik arkadaşlar. Yani bunu şöyle anlatayım. Hani bu işte uğraşan kişiler biliyordur zaten ama fidanı dikip ağaç olması, ondan meyve yemesi ne kadar lezzetli bir şeyse, tatlı bir şeyse bu ekin işleri de böyle arkadaşlar. Hani daha önce de küçüklükte çiftçilikle uğraşmıştık. Videolarda söyleyip duruyorum. Normalde aslında çiftçi falan değiliz. Küçük bir çiftçilik yapıyoruz. Öyle çok traktörlerimiz, biçer döverlerimiz falan filan yok. Ama şükür Allah'a, elhamdülillah üretebilmek güzel bir şey. Elimizde fırsat, imkan varken inşallah bereketli olur. Çekime devam ediyoruz. Maşallah bazı yerlerde arkadaşlar buğday belimizi geçiyor. Bazı yerlerde, bazı tarlalarda hatta boyumuza gelen yerler var. Eminim seneye daha iyi bakacağız, daha bereketli bir sezon geçireceğiz. Hatalarımızı gördük, öğrendik. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini daha iyi biliyoruz en azından. Bakalım, nasip.
Hocam aktifte keyfe geliyor mu?
Sorma. <laughs> Ümit abi diyor aktıkça keyfe geliyor mu diyor da. Evet, bitti. <laughs> İkinci tarlamıza başladık arkadaşlar. Bugün bu iki tarlayı biçsek yeterli olacak zaten bize. Tarlanın bu kısmı hem biraz fare girdi hem de galiba buralarda koyun otlatıyorlar. Büyük ihtimalle o hayvanlar herhalde biraz yemiş. Burası biraz, bu baş tarafı biraz seyrek, yapacak bir şey yok. Kurdun kuşun da hakkı var ama dikkat etmek lazım. Herkes emek sarf edip ekmeğe kaldırmaya çalışıyor bu masraflara rağmen. Evet dostlar, harmana devam ediyoruz. Bir yandan biçercilerle uğraşıyoruz. Bir yandan balya işiyle uğraşıyoruz. Şu ana kadar 15 dönüm yer biçtirdik. Mahsul çok iyi değil. Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip eylesin. Şimdi ilk tarlamıza geldik. Balya yapımına başladık dostlar. Yusuf abi yapıyor. Teşekkür ederiz kendisine. Nasıl abi işler?
İşler iyi abim, çok şükür uğraşıyoruz işte. Çalışmaya devam ediyoruz.
Allah kolaylık versin.
Balyamızı yapıyoruz.
Evet. Balyalar üç ipli arkadaşlar.
Evet dostlar, harmandan kalktık, kalkacağız, az bir şey kaldı. Çok video çekemedim. Harman bayağı bir yoğun geçiyor arkadaşlar. Harman demek davran demekmiş. Öyle söylediler. Biz de hızlı bir şekilde işlerimizi yerine getiriyoruz. 480-470 tane balya çıktı. Şu an onları topluyoruz. Son 120 tane kaldı. Nasip olursa bu akşam onları da toplamış olacağız dostlar. Balya yapım ücretleri 14-15, kimisi de 10 liraya yapıyor arkadaşlar. Fiyatları bu şekilde değişkenlik gösterebiliyor. Ben 480 tane bastırdım ama tabii bunlar 20-25 kiloluk değil. Satacağım için daha ağır bastırdık. Yani kilo hesabı satılacak bunlar. Adet olarak biraz az gibi görünebilir dostlar. Bu sene sap yılı. Şu an genel değerlendirme yapacağım bir şey değil ama deneden yana çok yüzümüz gülmedi. Balya olarak çok fazla balya var arkadaşlar. Videolarda görmüşsünüzdür. Balya yükleme kolu almıştık. Onu kullanıyoruz. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Bu sene çok sap var. Para eder mi bilmiyoruz ama yine de biz tarlada bırakmıyoruz. Tarlada böylelikle zaten temizlenmiş oluyor. Şu an han civarında bir sürü tarla hala şu şekilde sapı yapılacak bekliyor arkadaşlar. Biz balyalarımızı yaptırdık. Yaklaşık 28 kilo ağırlığında bunlar. Yani kaldırmak zulüm. Allah bu işi yapana kolaylık versin. Balya yükleme işini yaparken biliyorsunuz makine farklı farklı bölgelere dağıtıyor. Eğer zamandan tasarruf ya da mazottan tasarruf yapmak istiyorsanız balyaları tek bir sıra halinde toplamak mantıklı oluyor. Hemen biz o işi bir yapalım. Makinenin de nasıl çalıştığını size gösteririz dostlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekilde sıraladık. Ya sıralamasan da topluyor ama tabii bir sağ bir sol yapman lazım. Hemen hızlı bir şekilde düzelttik. Bu emek, zaman ve mazot kaybını en aza indiriyor.
Tekrardan merhaba dostlar. Şükür elhamdülillah harmanımızı tamamladık, bitirdik. Mahsulümüz çıktı. Lakin bu sene yağışlardan dolayı sadece şahsımda değil birçok kişide de mahsul kayıpları meydana gelmiş. Çok yağmur yağdığı için başak boyları kısa kalmış. Yani saptan yana bir sıkıntı yoktu. Ölçebildiğim kadarıyla 9 ton üzerinde bir mahsul çıktı. Normalde 12-13 ton en az beklentimiz oydu. Ama elhamdülillah diyoruz. Çünkü emin olun biçer üzerinde farklı farklı tarlalarda da gezdik dolaştık. Daha kötü durumda olan tarlalar da vardı dostlar. En azından zararda değiliz. Şu an tabii kar zarar hesabı yapma durumumuz da yok. Gün sonu raporunu nasip olursa tüm mahsullerimizi sattıktan sonra hesaplamış size de aktarmış oluruz. Şu an için balyalarda zaten çok bir para etmiyor. Ortalıkta bol olduğu için pek yüzüne bakılmıyor açıkçası ve bedavaya gidecek. Çünkü tarlaların çoğunda tapanlar hala duruyor arkadaşlar. Rabbim yenilerine yeriştirsin. Herkesin emeğini bereketli eylesin. İnşallah bir dahaki sezona daha dikkat edip daha özverili çalışıp gereken işleri yapıp daha çok mahsul kaldırmaya çalışacağız. Bir önceki videoda izlemişsinizdir arkadaşlar. Sıkıntımız TMO'nun mahsulü almamasıydı. Şükür randevu alabildik ama geçen gün tekrardan girdim acaba nedir ne değildir diye. 18-19 tonu 15 tona indirmişler. Biz tabii 10 tonluk randevu almıştık şükür. Durum bu. Yapacak bir şey yok. Fiyatlar geçen seneye göre biraz daha tabii düşük kaldı. Genelde Han ilçesinden götürülen mahsullere Müfit Bey falan ekiliyor buralarda arkadaşlar ekseriyet. Reis Bey ekenler bayağı bir kötü ürün teslim aldı tarladan. Müfit Beylere genelde 7,5 TL yazıyorlarmış. Fiyatta bir değişiklik olur mu bilmiyorum tabii ki. 1 lirada destek gelse 8,5'a satılmış olacak. Zaten geçen sene 7,5 dolaylarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yapacak bir şey yok, hakkımızda hayırlısı. Umarım seneye daha güzel, daha iyi olur. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.